Ne oynuyoruz bugün Arda abisin bir taneleri? Yakar top. Hadi başlayalım.
Hangine vuracağım?
Abi havadan atarsan can, yerden vursan yanıyorlar. Hani yakar top var ya da ortada sana. Başlayalım.
Evet.
Teşekkür ederiz abi.
Buradan mı atacağım?
Evet.
Yaklaşayım mı? Yok.
Yok oradan abi.
Ha.
Evet bak. İyi misin? Bir dakika. İyi misin? Abi. İyi misiniz abi? Tamam. Atıyorum.
At.
Abi çok sağ ol ya. Hadi bir daha bir daha bir daha. İbrahim gel. İyi misin? İyi misin İbrahim? Oynayacağım mı? Gel. Toprak yakar top oynuyor gel.
Sen de al.
Nasıl atıyorum abi?
Ay nerede?
Bir daha hadi. Çok yormayacağım abi seni.
Tamam, torunla oynuyorum.
Beş dakika.
Ama torunla oynuyorum, tamam.
Tamam son olsun bu, tamam mı?
Ver.
Son. Bak abi şey.
Tamam dede bak sen git sen.
Başlayalım.
Hadi İhsan hepsini idare et.
Bravo abi. Atıyorum abi. Abi yok ki ortada. Abi.
Köpek mi?
Dur hayır kendi. İhsan.
Abi bir kere daha.
Bunları da al da arabaya koysana onları. İhsan. Bunları da al da arabaya koy onları. Araba
Abi atıcı olacak mısın yine bir kerecik oyun bitsin. Atacağım mı abi? Atıyorum.
Toprak. Toprak. Yakar topta atıcı olabilir misin bir kere?
Ne?
Top atar mısın yakar topta? Bir kere. O direğini oradan olur mu? Hadi.
Beni vuramazsın.
Bu tarafa. Yakar top oynuyoruz.
Aha. Atıyor.
Çok yakın Toprak.
Bir can kaldı. Aa. Aman ne?
Oynamıyor mu Toprak?
Aha.
Seni üzmek istemem ama atmıyor kimse. Bak sordum herkese ama kimse atmıyor. Abi yakar topta atıcılık yapabilir misin? Bak sordum. Granny oynayalım. Yakar top oynadık bir kere en azından. Siz çok seviyorsunuz.